Herkese merhaba, hoş geldiniz. İlk maçtan bir gidelim, ikinci maçla ilgili düşüncelerimizi söyleyelim. Bir hafta önce Kopenhag'da çok güzel bir ortamda, atmosferde bütün planlarımızı da yaparak sahaya çıktık. Oyunun ilk gole kadarki olan bölümünde oyun planı, organizasyonu istediğimiz gibi gidiyordu. Sonrasında da yediğimiz bireysel hatadan olan bir gol, bu oyunun içinde olanlar. Sonrasında oyun devre bitene kadar dengeli bir şekilde iki tarafta karşılıklı gitti ki iki tane de pozisyona girdik. Sonrasında da Kopenhag'ın en güçlü taraflarından bir tanesi olan duran toptan ikinci golü yedik. İkinci 45 dakikayı tamamen domine bir oyun oynayarak Bakasetas'ın attığı golle oyunun içinde hem oyun olarak belki kazandık ama skor olarak kazanamadığımız bir oyundan kendi evimize taşıdığımız bir skor oldu. Şimdi yarın akşam burada muhteşem Trabzonspor taraftarının özellikle geçen seneden 1,5 senedir bize ve oyuna gösterdikleri sabırla beraber verdikleri pozitif destek, savunmada ve hücumda verdikleri destekle beraber şampiyonlukla beraber dünyaya milyarlarca kişiye örnek olmuş sevinçleri ve kutlamaları bu seviyenin altına düşmeden tekrar örnek olarak rakibe saygı göstererek ama baskı altına alarak oyuna müdahale olmadan oyuna destek vererek, müdahale olmadan derken şöyle bir açıklama da yapayım ki 1,5 senedir çok inanılmaz destek veriyorlar oynadığımız oyuna. Bazen topu böyle çevirirsin geriye başka bir yerde fırsat aramak için, oyuna tekrar kontrol altına alabilmek için bazen o duyguyla, eskiden kalan bir duyguyla böyle bir oh ne oluyor, geri mi döndü top diye. Rakip bu biraz ister istemez oyuncuyu içeride telaşa sokabilir. Buna hiç gerek yok. Bu bir yeni bir plan içindir, bir fırsat içindir. Tekrar oyuna kontrol eline alabilmek içindir. Çünkü yarınki rakibimiz de bizi ilk maçta da olduğu gibi bekleyen bir takımdı ikinci bölgede. Rakip de özellikle yarın ikinci bölgede bekleyip bir geçiş. Biz topa sahip olurken savunma güvenliğine dikkat edeceğiz oynarken. Ve duran top en güçlü yanları. Buna ikinci gen yarın bunu kovalayacaklar. Biz de bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Hazırlıklıyız. Geçen haftadan da pratiğimiz var. En iyi şekilde yarın zihnimizle, fresh bir şekilde, konsantrasyonumuzla yeni bir hikaye, sezon başından beri hedeflerimize ulaşıyoruz. Yeni bir hikaye yazmak için yarın akşam çok güzel bir fırsat var. Bu şehir, bu kulüp bunu hak ediyor. Yarın bunun sonuna kadar. Süre çok uzun. Bunu gene söylüyorum. Oyunda süre çok uzun. Lütfen bu oyundaki süreye dikkat etsinler. İşte maçları görüyorsunuz. 3-0 bir anda 3-2 oluyor.
Onun için her dakika, her an önemli. Biz bunu santim santim hesapladık ve böyle hareket edeceğiz. Umarım yarın Trabzonspor için, Trabzon şehri için tarihi günlerden bir gün olacak ve bunun karşılığını alarak Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. Marek Hamsik de tedavisi devam ediyor. Olumlu gidiyor ama yarın bizimle beraber olmayacak. Bruno geçen seneden biliyorsunuz Aşil tendonu koptu. Serkan'ın Altay maçında olmuştu. Hüseyin Türkmen de aynı şekilde geçen sene son maçından. Edi'nin kolu kırıldı. Bir tek beklemediğimizin süreçte Bakasetas'ın geçen hafta itibariyle oldu. Şu an bu akşam tekrar bir bakacağız ama zor gibi gözüküyor. Yarın akşamleyin daha net bir bilgi olur o konuyla ilgili. Öncelikle konsantrasyon eksikliği olmadığını düşünüyorum. Hele bu seviyelerde, o ortamlarda, yani hem ligde hem Avrupa'da yani konsantrasyon bozuk değil. Bu oyunun içindeki hatalardan olabilecek bir parçaları bazen üst üste gelir. Hani Antalya maçında olduğu gibi. Hani belki 1,5 pozisyon vermedik. Skor 5-2. İşte ayağına çarpıyor, önüne düşüyor. Şeyine çarpıyor, bir tarafına geliyor. Yani böyle enteresan bir durum yaşadık. Bunun üzerinde de bireysel olarak da çalışıyoruz. Çalışmıyor değiliz. Ben konsantrasyon olduğunu bu anlamda düşünmüyorum. Bazen özel uluslararası arenada daha çabuk cezalanabiliyorsun. Ligde bazen daha az olabiliyor. Ama bunlar bunun içinde olan şeyler olduğunu düşünüyorum. Son derece iyi gidiyor. Biz oyuncularımızı transfer etmeden veya ettikten sonra da bulundukları kulüplerden bütün verilerini alarak, antrenman verilerini, sakatlık verilerini, oynadıkları hazırlık maçları verilerini de alaraktan oyuncuyla da iletişim kurarak ikisinden de bir planlama yapıyoruz. Hem Enis'le de hem de Mark'la da aynı planlama üzerinden gittik. Yarın bir aksilik olmazsa ikisinin de sahada olacağını düşünüyoruz. En iyi maç en öndeki maçtır. Bir sonrası hiçbir zaman planın içine de olmaz. Galatasaray'la ilgili bir gram ne çalışma ne konuşma olmuştur. Yani önünde duran maç en önemli maçtır. Bu hani işte hani bir maç kaybedildiği zaman kafalar orada mı burada mı falan. Yani ben bunları artık zaman tünelinde kaldığını düşünüyorum. Transfer dediniz. Süreç, sakatlıklar var. Bunun içinde olabilen bir şey bu. Hep şunu anlatmaya çalıştım. Oyun organizasyonundan vazgeçmeden buna devam etmek gerekiyor. Bazen oyuncular değişecek ama oyun organizasyonu rakibe göre değişmeyecek, değişecek. Bu o süreci yaşıyoruz. Transfer devam ediyor. Şu an itibariyle yani her günün bir kısmının da online hem izleme komitesi de ve biz de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Başkan ve yönetim kurulumuz da bu konuda son derece çalışmalar yapıyor. En iyisini oyuna, oyun planına uygun olanı içine atmayı düşünüyoruz. Yani bunun, yani o sorunun şeyini çok açılımını anlayamadım. Bir kere şöyle, ben modern futbolun Oyuncu, elindeki oyuncu profiline uygun oyunun, rakibe göre planın ne olduğuna göre çalışan birisiyiz. Haftalık değişiyor bu. Yarın da burada, öyle söyleyecek sözler, karakteristik olarak söylemeyeyim de şöyle söyleyeyim. Yarın da burada topa daha fazla sahip olan, oyunu domine eden, taraftarımızın, her zaman yeni transfer olan taraftarımızın bize verdiği sabırlı destekle beraber oyunun süreleri çok uzun. Onun için oyunun içinde hem topa sahip olup hem arayışlar içinde olan, kaybettiği yerde tekrar baskı yapan, az geçiş yiyen, az duran top veren bir takım sabırlı bir şekilde kazanmak için kontrolünü kaybetmeyen, aklını kaybetmeyen, dengeli bir şekilde duran bir takım olmak istiyoruz. Transfer devam ediyor, süreç. Sakatlığı da burada değil şu anda, Brezilya'da. Ve süreç geldikten sonra değerlendireceğiz. Dün lisansı çıkan oyuncumuz da ilk Şampiyonlar Ligi'nde Lahtimi olmadığı için yarın da kullanamıyoruz. Bu sirkülasyonlar hep var. Bunun daha sağlıklı kararını transfer dönemi bittikten sonra daha net bir şekilde ortaya koymak daha doğru olabilir. Bazen transfer talep ediyorsun, bazen oyuncu gitmek isteyebiliyor. Bu değişimler, sirkülasyonlar daha fazla olabiliyor. Transfer döneminin bitimiyle beraber bunları daha sağlıklı bir biçimde konuşmak daha iyi olur. Sistem anlamında derken, formasyon olarak mı? Yani 4-2-3-1, 4-3-3 gibi mi şeyi, yani onu soruyorsunuz. Şimdi bazen oyunda yani öyle müdahaleler olmak zorunda oluyor ki santimler, adımlar önemli. Biraz da bunu biz ekip olarak böyle çok fazla yaşayan birisiyiz. Bazen kendime de, hatta oyuncuya da acaba çok mu sıkıyorum falan diyorum. Çünkü hep oyunun içinde olmak, müdahale etmek. Geçen hafta bir iletişim bozukluğu yaşadık sahanın içiyle. 5 dakika topu alamadık dağılımda. Onun için hep içinde olmak istiyoruz. Formasyonumuzda geçen haftadan bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Akşam yatıp sabah kalkıp başka bir şey düşünmezsem geçen haftaki formasyondan devam edeceğiz. Onun içindeki detaylar olacak. Ufak tefek detaylar olacak. Trabzonspor'a geldiğimde de şöyle bir ifade kullanmıştım bu yörenin insanı olarak da, verimli topraklar diye. Bundan evvelki sürelerde de çıktı. Şu anda yanımda da <clears throat> bu kaynaktan gelmiş, bu duyguları yaşamış, özel yetenekli oyuncu. Ahmetcan için bir kere öncelikle Trabzonspor altyapısına verdikleri, herkesin verdiği emekten dolayı teşekkür ederim. Ve geldiğimde A takımdaydı. Ekibe de şu ifadeyi kullandım. Bunu daha evvelden de bir yazın röportajımda söylemiştim. Harika bir fiziği var. Verdiğini alabiliyor. Çok iyi bir sol ayak. Bu Trabzon'un yüzü olması gerekiyor dedik. Ve sene bittiğinde 2003'lü olarak da o duyguyu, <clears throat> altyapıdan gelmiş şampiyonluk duygusunu en genç yaşta yaşayan birisi olarak Yazdan beri bu süreç vardı. Onun için bir sezon başı Ahmet Can'ı planların içinde bir türlü koyamadık. Yani satmayacaksa, kalacaksa belki onun üzerinden sadece bir plan yapabilirdik. Bu aynı zamanda da Trabzonspor'un kasasına girecek ve Trabzonspor'un markasına, altyapısına, şehrine katkı sağlayacak bir duruma müsaade ettik. Harika bir durum. Çok mutluyuz. Bunun sayısını çoğaltmak öncelikle amacımız. Onun da yapması gereken, yeterli değil. Giderken birçok şeyde nasihatte de bulunduk. Yapması gereken birçok şey var, geliştirmesi gereken birçok şey var. Mutluyuz. Yani sezon başından itibaren hedeflerden bir tanesiydi. Ömürünün de için geçerli diğer oyunculardan en azından bir tane oyuncuyu yollayabilmekti. Kupa almaktı, bunu yapabilmekti. Lige iyi başlangıç yapabilmekti. Şampiyonlar Ligi önümüzde yarın akşam bir hikaye, yeni bir hikaye yazmak için çok önemli fırsat var. Umarım yarın akşam da bunu gerçekleştirip kısa vadedeki bütün hedeflerimize ulaşmış oluruz.
Yani her röportajımda dediğim gibi Trabzonspor'un altyapısında uzun süre forma giydikten sonra ilk 16 yaşındaki röportajımda da belirtmiştim. Tek hayalim, amacım öncelikle Trabzonspor'da şampiyon olmak diye. Bunu Allah'a şükürler olsun ki Allah bize nasip etti. Hocamızla beraber tarihe biz de girebildik. Bu bizim hayalimizdi. Tabii ki şehrin de Şampiyonlar Ligi müziğine ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Ki şampiyon olduktan sonraki süreçte biz de zaten Şampiyonlar Ligi maçını düşünmeye başlamıştık aslında. Çünkü acaba Şampiyonlar Ligi'nde kimle eşleşeceğiz? O müziği tekrar burada duyduktan sonra tüylerimiz diken diken olacak mı diyor. İlk maçta bunu yaşamıştık. O müziği duyduktan sonra tüm arkadaşlarımızla beraber farklı bir ortam. Çok büyük bir arena. Herkesin hayal edip de oynayabileceği bir arena. Biz de buradayız. Çok heyecanlıyız, gururluyuz. Tüm her şeyimizle beraber yarın tekrar o müziği duyduktan sonra maçın sonuna kadar hocamızın dediği gibi taktiğe sadık kalarak hem Trabzon şehrine hem taraftarımıza çok büyük bir hediye vermek istiyoruz. Bireysel olarak da dediğim gibi tamamen bir gurur. Bunu yaşadığım için, Trabzonspor'la yaşadığım için çok mutluyum.
Başka sorumuz var mı? Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.